Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Hayırlı, bol bereketli günler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene bana oldukça bu aralar yaz ayının gelmesiyle beraber sıkça sorulan üretimhanede, muhabbet kuşu üretimhanesinde havalandırma ile alakalı olacak. Gene çok önceki videolarımda bu konudan size bir miktar bahsetmiştim fakat daha detaylı bir şekilde ben kendi havalandırmamı göstererek e, sizlere anlatmak istiyorum. Ben bildiğiniz gibi Bodrum katında e, üretim yaptığım için birçok arkadaşım da bizden ilham alarak sağ olsunlar e, boş bulunan yerlerine e, muhabbet kuşu hobisiyle ilgilenmek için yer kurmuşlar ve havalandırma ile alakalı bana birçok soru soruyorlar. İnstagram üstünden ben e, bunlara yazarak cevap veriyorum ama bir de göstererek e, cevap vermenin daha e, iyi olacağını arkadaşlar düşündüğüm için de şimdi sizlere bunu göstererek anlatacağım. Almanya'dan Aytekin kardeşime selam olsun. Havalandırma ile alakalı sorusu için video çekiyorum. Aynı zamanda Metin kardeşim gene e, onun için de olsun bu video. Ve buradan tüm havalandırma ile alakalı e, özellikle Bodrum katında üretim yapan e, arkadaşlarımız, hobidaşlarımıza bir e, bilgi olsun diye şimdi size ufak ufak öbür kameraya geçerek bunları göstermeye çalışayım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi ilk önce dışarıdan şöyle bir başlayalım. Hemen şöyle çıkalım sevgili dostlar. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi burada benim bir havalandırmam var. Şöyle dışarıya doğru çıkıyor ve bu havalandırmam içerideki pis havayı çeken arkadaşlar havalandırmam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan pis havayı atıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi düzenlenecek bu arada. Ufak ufak. Buradan pis havayı çekiyorum. Motorlarım çok soran var arkadaşlar. Ben B V N Bedmax üç yüz kullanıyorum. Oldukça kuvvetli. Kapıyı kapattığım zaman, şuradaki kapıyı kapattığım zaman sırf içerideki havayı çeken motorum çalıştığında bile arkadaşlar buradaki temiz hava girişlerimden de içeriye temiz hava alıyor. Tabii aynı zamanda da temiz hava motorum da gene aynı şekilde burada mevcut arkadaşlar. Çalışmasa dahi gene de temiz havayı çekiyor çünkü çok kuvvetli bir vakuma sahip. Konuyu fazla dağıtmadan ne yaptık arkadaşlar? Pis havamızı aldık. Şu şekilde getirdik ve dışarıya verdik. Şimdi temiz havam arkadaşlar aynı zamanda da burada gördüğünüz gibi bir tane girişim mevcut.
Hava sirkülasyonu için aynı zamanda da sevgili dostlar şurada da görmüş olduğunuz gibi buradan da bir hava girişim mevcut. Evet, biraz karanlık olacak fakat hemen şöyle yapıyoruz. Hemen bu tarafta da sevgili dostlar nedir? Temiz hava girişim mevcut. Burada içerideki hava sirkülasyonundan ne yapıyor arkadaşlar? Buradan temiz havayı çekiyor içeriye. İçeriden de şurada görmüş olduğunuz gibi dışarıya doğru havamızı atıyoruz ve temiz havayı içeriye alıyoruz. Burada umarım anlaşılmayan bir şey söz konusu değildir. Bu şekilde çok arkadaşlar ben e, memnunum. Herhangi bir havalandırma ile alakalı bir problemim yok. Zaten de sevgili dostlar nedir? Ben e, temizliğe biraz düşkün olduğum için herhangi bir toz problemi, herhangi bir solunum e, problemi nedir sevgili arkadaşlar? E, yaşamıyorum. Bu yüzden de bu şekilde bir havalandırma yaptım ve bu havalandırmadan da gayet nedir arkadaşlar? Memnunum. Evet, anlaşılmayan konu umarım yoktur. Buradaki temiz havam, burada da e, buradakiler pis hava çekişim, buradakiler de sevgili dostlar temiz hava girişim. Bunu kesinlikle eğer üretim yapıyorsanız yapmanız gerekiyor. Tabii ki ben şimdi sezon bitti. Gördüğünüz gibi çoğu boş arkadaşlar. Yuvalıklarımızı artık ne yaptık? Ee, birkaç takımımız kaldı. Onlar sadece e, jumbolardan arkadaşlar yavrularımızı bekliyoruz. üç tane takımımız var. Üçü de yavrulu. Onların yeme düşmesini bekliyoruz. Geri kalanları zaten e, ayırdık. Burada da gördüğünüz gibi yeni yeme düşen güzel bir e, jumbo yavrumuz var. Maşallah. Aradaki farkı zaten diğerleriyle anlayabiliyorsunuzdur. Evet sevgili dostlar. Tabii biz ne yapacağız? Ha, aynı zamanda motorlarımızın dediğim gibi güçlü demiştim size. Alt taraftan da bir mazgalım var. Sevgili arkadaşlar şu şekilde. Buradan da bir temiz hava girişim gene aynı zamanda e, oluyor. İlerleyen zamanda arkadaşlar yavrularımız yeme düşsün o takımlarımızdaki bir tane temiz hava girişi daha yapacağız. O temiz hava girişini de şöyle göstereyim direkt olarak. Buradan sevgili arkadaşlar yukarıya, demirlerden yukarıya arkadaşlar ne yapacağız? Ee, pimaşımızı çıkartacağız ve bir motor takacağız. Gene buradan içeriye doğru direkt dışarıdan içeriye temiz havamızı alacağız ve bu boruyu da şurada görmüş olduğunuz boruyu da şurada ucunu bırakmayacağız da e, herhangi bir problem yok ama bunu gene bu demirlerden yukarıya arkadaşlar dışarıya tam temas olacak şekilde ayarlayacağız. Yani anlayacağınız bir e, temiz hava girişimiz daha olacak. Şurada da görmüş olduğunuz gibi mazgalımız mevcut. Havalandırmanızın Ee, özellikle arkadaşlar çok iyi bir şekilde çekmesi, aynı zamanda da içeriye çok iyi bir şekilde temiz havayı vermesi gerekiyor. Yetersiz havalandırma durumlarında tüysüz yavrular, e, çeşitli hastalıklar e, ve verimsizlik maalesef ki yakanızı bırakmayacaktır. E, çok toz olacağından da nedir arkadaşlar? Kuşlarınızda solunum ile alakalı hastalıklar ve değişik durumlarla baş başa kalma ihtimaliniz maalesef ki olacaktır. Bu yüzden de muhabbet kuşu üretimhanesinde havalandırmaya dikkat ediyoruz. İçerideki takım sayınız da tabii ki çok önemli ve yerinizin büyüklüğü gibi. Benim yerim on beş metrekare civarında sevgili arkadaşlar. Artık bildiğiniz gibi buradaki kuşlarımız zaten azalıyor. Hep sahiplerini sahiplendirdik çoğunu. Ee, ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Artık bundan sonra jumbo biz üretmeye devam edeceğimiz için de içeride yaklaşık yirmi yirmi beş takım kadar kuşumuz olacak. Ee, ve rahat bir şekilde üretimimizi iki bin yirmi üç sezonunda gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda buradan sevgili arkadaşlar e, bizlere destek veren ve e, devamlı e, üretimhanemizi ziyaret eden hem müşterilerimiz olsun hem de bizlere güvenen arkadaşlarımıza da tekrardan teşekkür ediyorum. Bizleri buralara kadar e, taşıdıkları için sevgili dostlar. Evet. Benim durumum bu şekilde. Umarım yardımcı olmuşumdur. Şöyle yerimizde şu şekilde sevgili arkadaşlar. Havalandırmamız muhakkak dışarıyla temas halinde olmalı. İçeriden pis hava, dışarıdan da temiz havayı çekmelisiniz. Ben bir temiz havada dediğim gibi yapacağım sevgili arkadaşlar. Evet, bu arada e, geçenlerde içerinin temiz kokması için sizlere bir tarif vermiştim. Karbonatla bazı yağların karışımıyla alakalı. Ben ne yaptım sevgili arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz gibi temiz hava girişim var. Hemen şöyle temiz hava girişimin içine ne yaptım? Şöyle görmüş olduğunuz gibi karışımımızı koyduk. Şöyle okaliptüs yağı var içinde ve ee, tarçın falan var. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu alıyorum. Şöyle havalandırmamın içine şu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi havalandırmamız çalıştığında burada da aynısı mevcut arkadaşlar. Güzel temiz bir hava içeride oluyor. E, deneyin arkadaşlar. Memnun kalacaksınız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar fayans işlerimiz artık tamamıyla bitti. Şöyle gayet temiz. Kendimiz yaptık. Şöyle Hem temizlikte daha rahat oluyor hem de ee, daha güzel bir görüntü söz konusu sevgili dostlarım. Hemen şöyle yavru kontrollerimizi yapalım. Sizler de isterseniz. Buradaki takımımız artık ufak ufak yavrularını büyüttü. Şöyle şu şekilde arkadaşlar yavrularımız büyüyor. Artık e, yeme düşerler. İlerleyen zamanlarda düşer düşmez ayıracağız. Bu gördüğünüz gibi yeni eşlememizdi sevgili dostlar. Bu takımımız gene jumbo takımımız yeni eşlemeydi. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bu takımımız da yavrularını güzel bir şekilde büyütmeye devam ediyor. Jumbo yavrularımız sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle şu tarafa geçeceğim, bir kontrol yapalım. Bir yerleri sıkışmasın yavrularımızın. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, hemen burada gene yeni bir eşlememizdi. Şöyle açalım. Gene jumbo takımımız. Sevgili arkadaşlar şöyle yavrularını çıkarttı. Maşallah güzel bir şekilde de beslemeye devam ediyor. Hemen bu takımımız. Umarım bunları da ayırdıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Elektrik tesisatımızı düzenleyeceğiz. Işıklarımızı düzenleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve elektrik tesisatıyla işimiz bittikten sonra da komple boyama işlemimizi yapacağız. Duvarlara birkaç tane aklımda fikirler var. Onları ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi e, işlemlerimiz bu şekilde devam edecek. Evet sevgili arkadaşlar, umarım havalandırma ile alakalı hem de görmüş olmanız açısından özellikle gösterdim sizlere. Bu şekilde yardımcı olabilirim. Seçeceğiniz e, havalandırma fanları benimki gibi olabilir ya da salyangoz tipi diye bahsetmiş olduğumuz havalandırmalardan kullanabilirsiniz. Ama ne olursa olsun içerideki kuş sayınız havalandırma olayında önemli. Ona göre e, o kuvvette ve metrekare olarak arkadaşlar ona göre bir hesap yapıp güzel, güçlü, temiz bir havalandırma e, fanı seçmeniz gerekiyor. Hem iç hem dış olarak e, bunu yapmanız gerekiyor. Bodrum katında üretim yapmanın e, arkadaşlar herhangi bir zararını ben şu ana kadar görmedim. Siz kuşlarınızı ortama nasıl alıştırır, nasıl yetiştirir, nasıl güzel bir şekilde bakım yaparsanız da o şekilde arkadaşlar ne olur? Ee, üretiminiz aksamadan devam eder. O yüzden de kuşlarımızın beslenmesine, bakımına, temizliğine e, özen göstermeniz, gerekli olan ürünleri e, kullanmanız, gereksiz yere fazladan ürün kullanmamız, kullanmamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, gene sorularınız olursa e, bana e, Instagram üstünden sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, e, bol bereketli günleriniz olsun ve aynı zamanda da Tüm babaların Babalar Günü e, kutlu olsun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.